Herkese selamlar. Toplam altı tane maçım var. üç maç bu videoda, üç maçta YouTube katıl özel videosunda. Kanala katılıp katıl özel ekstra maçları ve videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. WhatsApp grubuna gelip canlı bahisleri denemek istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Bir yıldır size anlattığım şeyi dün kendim yaptım. Taraf oynanmaz diye sürekli size anlatıyorum. Dün Real Madrid tuzağına düştüm. Aslında orayı K G alsak, işte Newcastle'ı üst alsak. Gerçi Newcastle maçında bir hatamız yok. Adam penaltı kaçırıyor. K G var olmuyor ama Real Madrid maçına taraf girerek hata yaptık. Sürekli size anlatıyorum. Bahiste taraf girilmez. Yorumlara bakıyorum. Üstten başka bir şey bilmiyor musun abi? Golden başka bir şey bilmiyor musun abi? Dün canlı örneğini yaşamış olduk. Tekrar beraber tecrübe etmiş olduk. Hani siz tamam neyse bunu yapıyorsunuz, taraf giriyorsunuz ama benim girmem önemli bir hataydı. Mecbur kalmadıkça taraf girmemeye çalışalım. üç tane maç vereceğim şimdi. Frankfurt Tottenham maçı toplam gol iki buçuk üst aldım. İlk maçın bir bir bitmesi bence burada kimseyi yanıltmasın. Özellikle Tottenham çok kaçırdı. Direkler, işte altı pastan kaçanlar, bomboş pozisyonlar. Frankfurt zaten önemli hücumculara sahip bir sistem takımı. Yani oyuncular değişse de, bir iki önemli oyuncusu değişse de hücum anlamında iyiler. Ben burada gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üst aldım. Birinci maçım bu. İkinci maçım Lazio Bodo. Bodo ilk maçı iki sıfır kazandı. Kimilerine göre sürpriz ama bana göre sürpriz bir skor değildi. Tabii ben Bodo deplasmanında da Lazio'nun gol bulmasını bekliyordum ama Bodo'nun kazanabileceğini düşünüyordum. Atamadılar. Şimdi İtalya'da işler farklı yerlere gidebilir ama Bodo en azından bu sezonki performansıyla burada gol bulmaya çok yakın. Ben karşılıklı gol, gol aldım buraya. Üçüncü maçım Manchester United Lyon maçı. Manchester'ın bu savunma sistemi ve bu kaleciyle, yani bu oyuncularla, yani Manchester United resmen yedi yüz milyon euroluk bir boş bir takım mı diyeyim, çöp mü diyeyim artık adını siz koyun, berbat bir takım. Bu savunmayla gol yemeden bir maçı bitirmesi çok zor. Lyon zaten hem ligde hem Avrupa'da gol konusunda sıkıntı yaşamıyor. Buraya da karşılıklı goller aldım. Özetle üç tane maçım var. Frankfurt Tottenham maçı toplam gol iki buçuk üst. Lazio Bodo Glimt maçı karşılıklı gol var. Manchester United Lyon maçına da karşılıklı gol var aldım. Oran yetiyorsa üçünü değerlendirin. Yetmiyorsa kanala katılın, ekstra maçlardan işte bir tanesini üstüne ekleyin. O şekilde deneyebilirsiniz. Hafta içi bitsin, hafta sonu daha güzel olacak. Yani yarından itibaren, cumadan itibaren daha güzel maçlar yakalayacağız diye umuyorum. Görüşmek üzere.